Daha önceki videolarda e, tek renkli bir kitchen litografi yapmıştım. E, şimdi renkli bir kitchen litografi nasıl yapılıyor? Bununla ilgili bir e, çalışmam olacak. Öncelikle e, burada tasarım olarak yaptığım çalışma bu. E, bunu kitchen litografiye aktarmaya çalışacağım. Tabii elbette e, çalışmayı öncelikle kalıba aktarırken ters olarak e, aktarmamız gerekiyor. Bu nedenle e, çalışmayı ters olarak bu şekilde e, baskısını aldım. Bizim kalıbımız bu olacak. Öncelikle kitchen litografide kullandığımız alüminyum folyoyu bir asetat üzerine germemiz gerekiyor. Şimdi öncelikle onu yapacağız. Onun için temiz bir kağıt alıp folyomuzu bu asetatın üzerine gereceğiz. Bunu yapmadan önce de asetatı biraz nemlendirirsek eğer folyomuzu çok daha rahat bir şekilde üzerine gerebiliriz. Onun için bir havlu kağıdı birazcık ıslatıyoruz, nemlendiriyoruz. Sonra asetatın üzerine birazcık bu ıslak olan havlu kağıtla bu şekilde nemlendiriyoruz. Alüminyum folyomuz bu. Bu alüminyum folyo marketlerde bulabileceğiniz e, sanırım on iki mikron kalınlığında bir folyo. Şimdi bunun üzerine gireceğiz. Folyoyu buraya koyduktan sonra temiz bir bezle iyice yüzeye bu şekilde yapışmasını sağlıyoruz.
Bu aşamada kesinlikle e, folyoya, bu yüzeye kesinlikle değmememiz gerekiyor. Evet, folyomuzu arka tarafından bantlamamız lazım. Evet, folyomuzu gerdik. <clears throat> Şimdi bu aşamada e, çalışmayı kolanın içerisine atacağımız için e, bu kısımlar da kola gireceği için o kısımlardan kolanın çıkması gerekiyor. Bu yüzden kolanın tahliye olabilmesi için e, şuradan köşeden bir kısmını şuradan açıyoruz. Kolanın tahliye olacağı yer burası olacak. Evet, folyomuz çizime hazır. Artık çizime başlayabiliriz. Şimdi bu aşamada <clears throat> renkli bir çalışma yapacağımız için buradaki renkleri aşama aşama basacağız. Bu nedenle renklerin üst üste gelmesi gerekiyor. O yüzden elimizde bir, bu bir kopya kağıdı, beyaz. Farklı renkte kopya kağıdı da kullanılabilir. Kopya kağıdıyla çalışmayı buraya aktaracağız. Şimdi bu aşamada Kalıbımızla burada kullanacağımız e, eskizimizin tam olarak bu köşeden hizalamamız gerekiyor. Şu üst tarafı, alt tarafı tam olarak hizalamak gerekiyor. Çalışmayı koyduk. Bundan sonra çizim aşamasına başlayacağız. Bu aşamada ilk basacağımız renk sarı renk olacak. Dolayısıyla bu çalışmada ilk önce sarının olduğu kısımları kopya kağıdıyla kalıba aktarmamız gerekiyor. Şimdi sarının olduğu kısımları çizeceğim. Bu aşamada çalışmayı kesinlikle oynatmamamız gerekiyor. O yüzden buna dikkat etmek gerekir. Evet, çalışmada sarı olan kısımları şu anda kopya kağıdıyla aktardık. Buradan oynatmadan arka taraftan şöyle bakabilirsiniz. Ee, çalışmanın geçip geçmediğini buradan kontrol edebilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla çalışma sarı olan kısımları şu anda geçmiş oldu. Artık buradan kaldırabiliriz. Şimdi çizim aşamasında kullandığımız farklı çizim araçlarımız var. Bunlardan bir tanesi litografi kalemi. Burada istediğiniz renkte litografi kalemi kullanabilirsiniz. Bu olabilir. Onun dışında C D kalemleri aynı şekilde kullanılabiliyor. Şimdi ben bu aşamada litografi kalemi kullanacağım. Çizim aşamasında kesinlikle elimizin buraya değmemesi gerekiyor. O yüzden elinizin altında bir kağıt kullanırsanız iyi olur.
Evet, çizimimizi yaptık. Ee, sarının olduğu kısımları şu anda e, kalıbın üzerine aktarmış olduk. E, bundan sonra artık e, kola aşamasına geçebiliriz. Kalıbımızı küvetin içerisine atıyoruz. Burada kola kullanacağız. Kolanın üzerine dökeceğiz şimdi. Evet. Buradan çıkarabiliriz. Şimdi bu aşamada buradaki kolayı silmemiz gerekiyor. Bunun için bir havlu kağıtla fazla olan kolayı buradan siliyoruz. Birazcık buradan su alarak şöyle fazla olan kolayı siliyoruz.
Daha önceki videolarımda <clears throat> bu aşamada e, koladan sonra suyun içerisine atıyordum. E, ona gerek kalmıyor. E, çünkü oradaki e, kullanmış olduğumuz su kalıba zarar veriyor. Bu nedenle kolayı üzerinden bu şekilde siliyoruz. Evet, bu aşamada bunun üzerindeki çizimi silmemiz gerekiyor. Bunun için de bitkisel yağ kullanıyoruz. Yağ döküyorum. Bu aşamayı birkaç defa tekrarlayabilirsiniz çizimi silmek için. Evet, çizimi şu anda buradan silmiş olduk. Şimdi birazcık suyla birlikte bu kısmı tekrar üzerinden geçip birazcık yağdan arındırmamız gerekiyor. Kalıbımız hazır artık. Ee, bu aşamada <clears throat> bunun üzerine e, suyla e, süngerle nemlendirmemiz gerekiyor. Burada kullandığımız bir doğal süngerimiz var. Bu süngerle birlikte üzerinden geçerek nemlendireceğiz. Ee, şu şekilde üzerinden geçiyoruz. Evet, şimdi boyayı hazırlayalım. Burada kullanacağımız boya e, matbaa mürekkebi. Boyamızı hazırlayalım. Evet, öncelikle çalışmamızı nemlendiriyoruz. Sonra üzerinden bu şekilde geçiyoruz.
İlk aşamada çok iyi boya almayabilir. Bunu devam ettirmek gerekiyor. Mutlaka çalışma plakanın üzeri nemli olmak zorunda. Kesinlikle kurutmayın çalışmayı. Evet, şimdi çalışmanın üzerine boyamızı verdik. Ee, bazı kısımlarda belki boya kalmış olabilir. Ee, bunun için e, bir havlu kağıtla beraber o kısımları silebilirsiniz. İstemediğiniz alanlara boya geldiyse eğer. Evet, şimdi bu aşamada e, üzerine koyacağımız kağıdın tam olarak şu köşeden e, denk gelmesine dikkat edin. Çünkü her seferinde biz bunu kullanacağız. O yüzden şu kısmın düz bir şekilde tam olarak oraya oturduğundan e, emin olmamız gerekiyor. Bu aşamada şöyle bir e, parşömen kağıdı kullanabilirsiniz. E, böylece e, üzerinde kullanacağımız e, kaşık ya da herhangi bir şey daha e, rahat bir şekilde kaymasını sağlıyor. Evet, şimdi bakalım çalışmaya. Şu kısımlarda biraz daha bastırmak gerekiyor. Evet, ilk aşamada sarının olduğu kısımları bu şekilde e, basmış olduk. Birinci çalışmada çok iyi çıkmayabilir e, çalışmanız ama ondan sonraki aşamalarda e, renkler çok daha iyi bir şekilde çıkacaktır.
Evet, bundan e, istediğiniz kadar e, basabilirsiniz. Yani yirmi, otuz, kırk, e, belki elli sayı, sayısına bile ulaşılabilir. E, ben burada bir on on iki tane çalışma basacağım. E, bu bizim ilk rengimizdi. Sarı rengimizdi. Sonraki aşamalarda e, diğer renkler de basılacak. E, sarıdan sonra e, kırmızı rengiyle devam edeceğim. Sonra mavi ve en sona da e, siyah rengi gelecek. Evet, ilk aşamamız tamamlandı.